Açıyor. Evet. Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar.
Kanalımıza.
Hoş geldiniz.
Sefalar getirdiniz.
Aynen. Bundan sonra iyi girişte böyle yapalım ya. Tek tek söyleyelim.
Hadi bak.
Çok güzel oluyor böyle.
Tamam neyse, güzel güzel. Devam devam. Devam ki.
Uğur abi seninle bu pazarlık yapılmayacak ya. Sen beni batıracaksın, ekmeğime taş koyuyorsun sen benim. Olmayacak böyle.
<laughs> Yok yok estağfurullah.
Neyse, ekmeğe taş koymak yok. Ekmeğe yağ süreceksin.
Ya, ya Uğur'un ensesine vur, ağzından ekmeğini al ya.
<laughs>
Aha bak biri var burada.
Baksana Uğur abi yağ sürmüyor. Yağsız yediriyor bana ağzını.
Hayır hayır, bir tane daha etrafında dolanıyor.
Dur. Neredesin ki? O... Aa bu ne lan? Ana.
Şu an gitti bir yere doğru.
Yürü.
Burada. Burada burada.
Tamam.
Marked a location. Marked a location.
Aa,
Marked a location. Marked a location.
Koşuyorum koşuyorum.
Burada da ses var.
<laughs> Ay. Ay.
Beyza'nın böyle şey like.
Tamam ben tutuyorum ben.
Bot vardı abi.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Ha senin gidip fındık faresine bak. Kayıp balık.
Yanımda.
Kayıp balık Nemo.
Marked a location. Location.
Bir tane bot vardı zaten. Biri görürüm valla. Adam olabilir.
Araç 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 araç.
Ha duydum duydum.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Hadi be ulan Toros olsaydı var ya rushlardım buna ya. Bin bin bin. Ha geldi geldi geldi. Geldi geldi geldi. Helal.
Baygın.
Oyna. Çok vurdum çok vurdum çok vurdum. Ne?
Bit, bitti bitti bitti.
Aracı bin gidelim.
Ses var ses var.
Bu herhalde bu.
Enemies ahead.
Bot var.
Botlar mı onlar?
Dur dur dur.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Arabaya sıkıyorlar.
Göz Tufan. Bayılacaksın Tufan, bayılacaksın. Tufan bayılacaksın.
Biliyorum biliyorum.
Şurada adam var.
Enemies ahead.
Arka sıkıyor.
Ay çok zabaydım.
Sis attım arabaya sis attım. Arabaya sis attım.
Abi iki baygın. Baş bas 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 iki baygın var. İki nak var. Rushla.
Arabayla.
Araçla
Bin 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 bin.
Ya oyun kas.
araçla araçla.
Allah'ım. Allah'ım.
Uğur'u Uğur.
Bir rushla rush bin bin tam rushla çağır.
Uğur'u bırakacağız mı?
A F K kaldı. Rushla tam şurada.
Oğlum dur ben
Enemies ahead.
Buradaki eve mi?
kaldırsaydım.
Tam şu duvarda.
Enemies ahead.
İçeride.
Hii.
Tamam. Ben, ben arkadaşı kaldırmaya gidiyorum.
Tamam.
Dur, ölecek.
Ya hak.
Git varsa atsana açık.
Bir tane kitim onu bastım ya. Şurada sandık var Beyza.
Allah sargı atıldı.
Sandık var şurada.
Nerede?
Hemen yanında bak şurada.
İçeride mi?
Enemies ahead.
Evde adam var.
Enemies ahead.
Reis, can bas, reis. üç numara can bas, reis. Yok reis, kit yok, kitim yok.
Dur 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 bende var bende var. Bende var. Alt bir tanecik çıkmıştı zaten.
Ay.
Al.
Çok vurdum, çok vurdum ona. Beyza alsana beni. Bir bitti. Basamadım.
Burada abi adam.
Enemies ahead.
Bir de biri baygın da abi bas.
Öldü, öldü, öldü. Tamam, öldü.
Tamam.
Öldü abi, direkt öldü.
Elinize sağlık, tamam. Çok iyi.
Hadi bakalım arabayı alın gelin.
Ay. Tamam.
Öf,
Yalnız hiç kit yok abi, merak
Yalnız var ya abi.
arabayla.
Çok güzel sprey attım ya.
can yok.
O kadar mesafeden.
Sargı çekiyorum.
Ha biri var, biri var, biri var, biri var. Dönün, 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 dönün.
Nerede? Info var mı?
Geliyor. Umarım bottur.
Bot bot. Geldim.
Vallahi şu an ayak
Bot, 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 bot.
ak.
Thanks. Tamam.
Da bak.
Tamam.
Skim.
Sen nasıl düşmedin ya?
Hadi lan.
Alan onları attı.
Ana adam var. İyi.
İki kişi gördüm abi. İki kişi.
Oy cana bak. Ne oğlum cana bak. Gördüm tava gördüm.
O yere yattı ya kesin.
Tava açayım. Sıkmayın, gördüm o adamı.
Ben dikkatini dağıtayım onun. Vurdum ona vurdum. Fırlat çabuk. Ha, sana geliyor Tufan.
Er...
Ulan Tufan.
Aha.
Ulan Tufan.
Lan vurdum dedim, ben de kanete vurdum onu.
Ben o adamı çok rahatlayacak.
Nerede? Oha.
Ya abi.
Ulan şeyle vurdum ben onu.
Allah.